Beşinci tema, vatandaşlık. Bilinçli tüketiyorum. Harcamak, satın almak, sahip olmak, tüketmek demek. Ekmekten televizyona kadar satın alma eylemi günlük hayatımızın bir parçası. Günümüzde dünya nüfusunun artması ve reklamlar daha çok üretip daha çok tüketmemize neden oluyor. Tüketimin artması bizi endişe verici bir durumun içine sokuyor. Endişe verici çünkü doğal kaynaklarımız tükeniyor. Hava, su ve toprak kirleniyor. Atıklarımızı ne yapacağımızı bilemiyoruz. Tüketiciler olarak satın aldığımız her şeyin çevremiz üzerinde etkileri olduğunun bilincine varmamız gerek. Peki bu konuda ne yapabiliriz? Öncelikle alışveriş yöntemimizi değiştirebiliriz. Daha doğru ve daha bilinçli tüketebiliriz. Atıklarımızı azaltmak için çeşitli yöntemler geliştirebiliriz. Gezegenimizin sağlıklı kalabilmesi için yaşam şeklimizde ve tüketim alışkanlıklarımızda küçük değişiklikler yapmak hepimizin sorumluluğu. Eline bir kağıt ile kalem al. Bir ay boyunca ailenin neler satın aldığını ve tükettiğini listele. Bütün bunların olmadığı bir yaşam hayal edebiliyor musun? Ailen bunlar olmadan yaşamını sürdürebilir mi? Peki tüm bunları kendiniz üretebilir misiniz? Tüketim konusunda çevreyi korumak adına en etkili hareket, kaçınılmaz ihtiyaçlar haricinde tüketmemek. İlk insanlar gibi yaşamaktan bahsetmiyoruz elbette. Ama biraz dikkat etmek ve satın almadan önce düşünmek gerek. İhtiyaçlarımız herkes için aynıdır. Beslenmek, giyinmek, barınmak, okumak, öğrenmek, eğlenmek. Eğer yeni bir giysi için istek duyuyorsan ve ona gerçekten ihtiyacın olup olmadığını düşünüyorsan, sana bir tavsiye. Satın almadan önce birkaç gün bekle. O giysiyi gerçekten istiyor musun? İşte sorumluluk sahibi bir tüketici olmanın iyi bir yolu. Isabel Nicolasi. Bilinçli tüketiyorum.